İhtimalı var ise onu görmegil dervişleri. Cümle alem müştak durur dervişlerin sohbetine. Ferişteler nezdinde zikrederler dervişleri. Alem Mustafa, sıdkı bütün kânı vefa, ondan ister ise vefa, sen hoşnut gül dervişleri. Yunus ey gönül bulaş geldi, ölmüş canın diri kaldı. Sen benden benden kaldı. Gör niceyiz dervişleri.
Efendim merhabalar. Selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Yunus Emre'mizden bir nutuk dinledik. Dinin imanın var ise hor görme gel dervişleri. Cümle alem müştak durur, hor görme gel dervişleri diyordu. Eğer dinim imanım var diyorsan sakın dervişleri hor görme. Yaratılmış olan her varlığın özü aynı cevherden, aynı köktendir. Dervişler de öyledir. Sakın dervişleri hor görmeyesin. Efendim, insanlık tarihi boyunca toplumların ve fertlerin düşkün ve bitkin dönemleri daima bilge kişileri, dervişleri, hak dostlarını fazla değerli görmeyip hatta onları aşağıladığı dönemlerdir. Onları unuttuğu dönemlerdir. Halbuki onları unutmak veya haşa hor görmek Allah'a karşı edep dışı bir davranıştır. O yüzden Yunus'umuz bu önemli hususa parmak basıyor. Ay güneş müştak durur dervişlerin sohbetine. Ferişteler tesbihinde zikrederler dervişleri. Ay, güneş, dervişlerin hakkı zikretmekten ibaret sohbetlerini hasretle bekler durur. Meleklerse Allah'ı tenzih ve takdis ederken dervişleri zikrederler, anarlar. Ol fahri alem Mustafa, sıdkı bütün kânı vefa. İstersen ondan vefa, incitme gil dervişleri. O âlemlerin iftihârı olan Hazreti Resûl sözüne sâdık ve vefa madenidir. Eğer ondan vefa görmek istiyorsan, mutlaka, mutlaka hepimiz muhtacız onun vefa göstermesine, şefaatine. Eğer böyle istiyorsan bir şey, vefa görmek istiyorsan, şefaatini diliyorsan, sakın dervişleri incitme. Yunus eydür bu aşk geldi, ölmüş canın diri kıldı. Sen ben demek benden kaldı, gör niceyiz dervişleri. Ben ölüydüm, hakkı bilmekten yana ölüydüm. Bu aşk geldi ve canımı diriltti. Sen ben davası var ya, işte o benden kaldı. Sen hesap et artık gerçek dervişlerin nasıl olduğunu ve onları incitme. Hepinize hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum efendim. Hoşça kalın.